Merhaba arkadaşlar, ben Waqx. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeyi biliyorsunuz. Bugün de Brawl Stars oynayalım dedim. Arkadaşlar bu arada ben 20.000 kupa oldum. O 20.000 kupa serisi videoları da boşa gitti. Bilmiyorum, video dışında kasayım dedim. Bir baktım 20.000 olabilecek kadar yaklaşmışım. Ben de 20.000 olayım dedim. 20.000'den de arkadaşlar Star hediyesinden bana Mico çıktı. Çok güzel bir yani karakter. Ama ben oynayamıyorum nedense. Bir de zaten ben bir de Draco'yu açtım arkadaşlar. Cidden güzel karakter. Şu an 49 elmasım var. Ve arkadaşlar hemen ben bir yere gidip geliyorum. Bir 10 elmas daha ben kendime bir şey yapacağım. Bir de arkadaşlar 10 elması alıp geldim. Bu arada sorarsanız nasıl aldım bu 10 elması arkadaşlar, çok yani basit, Supercell Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Orada Brawl Stars'ı seçiyorsunuz. Sonra aşağıda bir şey oluyor. Böyle bonuslar var gibi bir şey yazıyor işte. Ona tıklıyorsunuz. Orada 10 elmas, onun yanında da al yazıyor. Ala basıyorsunuz. Oyuna gireceksiniz böyle. Bu arada puan kasarak başka ödüller de alabilirsiniz. Ben şu an sadece 10 elması aldım. Şu an gelmesini bekliyorum. Bakın geldi, biraz bekliyorsun ama geliyor. Supercell Store yazıyorsunuz. Bakın şimdi gelmesi lazım şimdi. Şimdi gelmedi. Bak aldı. Bastım, 59 elmasım oldu. Ben zaten VIP Berat ismini de değiştireceğim. Çok bebek. Yani ben bunu zaten hesabı ilk açtığımda yazmıştım. Hadi bakalım. Şimdi ben zaten biraz kasıldım. Arkadaşlar şu müziği bir dinler misiniz? Brock'la dans ettiği yeri bulduk. Valla çok cidden uyumlu. Bir de şunu da ben çok beğendim. Şunu olduğunu bilmiyorum daha önce. Şurada bakın. Bak tıklıyorum. Cidden çok güzel yapmışlar. Şöyle atlayabilirsiniz tabii. Ve eğer bu kostümü arkadaşlar Brawl Pass'i aldığınızda zaten bu kostüm de gelecektir. Eğer bu kostümü alırsanız, bu destansı bir kostüm bu arada. Şu rozeti ve şu çok güzel. Ya bakın şurada şu Sigma simgesi midir? Atla abi bunu. Şu simgeyi alıyorsunuz. Ya bu profil simgesi bak şöyle çok böyle Sigma duruyor böyle. Çok garip, giga chat, çok güzel bir şey. Tabi bu iki renk seçeneğini de ben alırım diyorsanız alabilirsiniz. Bu size bağlı. Bizim kulüp de bu arada bunu kasıyor ve biz bunu kasarak bunu kostümü olmayı düşünüyoruz. Kostüm denemeye gerek yok şimdilik. Ben 20 37 kupayım. Draco'yu da aldım. Bayağı güzel gidiyorum şu an.
Bu arada ben 3 tanesini de tamamladım. Bir tek bende sıcak bölge kaldı. Hemen sıcak bölgeyi de oynayalım. Biraz açık ama duvarlı bir harita. Ben Dynamike seçmek istiyorum ama ben burada Squeak seçeceğim. Squeak neredesin? Squeak. Arkadaşlar Squeak'i seçme nedenim, bakın şu ortada bir yer var değil mi? O ortaya ben zaten o attığım şeyleri bırakıp alan hasarı verdiğim için rahatça yok edebilirim. Onlar da ya da oradan kaçar falan, anladın mı? Bu haritalarda Frank gibi şeyler de seçilebilir. Orada hayatta kalabilmek için. Ama burada bakayım mesela. Mesela burada mesela rakip çok iyi seçmiş bence karakterlere. Şimdi bazen bot gelebilir arkadaşlar ama o da düşük kupa olduğunuzda geliyor arkadaşlar. Bakın ben adamları yok ettim. Direkt rahatça yok ettik takım arkadaşlarımızla. Hemen şöyle şunu da alta alayım da kaça kaç olduğunu da biliyorum. Şöyle çok rahat alıyoruz bu arada. Arkadaşımızın da hükümleri kaçırmamış. Çok iyi. Ama rahat rahat. Kimse olmayacaktı. Biraz kasıyor ama sizin için sıkıntı yoktur. Çok rahatız. Abi şunu da killimizi alındı mı bilmiyorum. Hayır. Öleceğiz. Dur, dur, hayır hayır, çok sıkıntıya girdik şu an. Hayır. Hayır, adamlar geliyor. Vallahi geliyorlar. Abi geliyorlar. Baba geliyor. Vur ultini. Aa vallahi şu an adamlar yanında çok iyi bir comeback yaptılar. Yapma bunu bize işte. Yapma bunu bize. Yapma bunu. Yapma bunu. Yaptırma bunu. Yaptırma bunu. Yaptırma bunu. Çok güzel. Dislike'ımızı atalım. Dislike attım gözükmeden. Bakın rakip 7 kere 6 kere 6 kere 2 1 1 abi çok iyi. Cidden böyle çok iyi oynadık. Şöyle bir geldik. Şöyle en başta paralarımız. Eyvallah hocam. Pompa da geldi. Ve altınım gelecek mi? Altın yengeç paramız. Geldi mi? Eyvallah eyvallah. Şimdi arkadaşlar buradaki yengeç paralarıyla şunu kapatayım, belki sesimi duymuyorsunuzdur. Arkadaşlar buradaki yengeç paralarıyla ödüller alabilirsiniz. Cidden çok güzel ödüller. Yani yenilenmesine 21 saat var. Bakın 21 saat o etkinliğin bitmesine bak. Etkinliğin bitmesine daha 30 gün var neredeyse. 27 gün var. Ama bu tekliflerin yenilenmesine 21 saat var. Yani 21 saat sonra yeni şeyler gelecek. Ve her gün bildiğim kadarıyla burada bir şeyler veriyor diye biliyorum her gün. Bir ara ben oyunların ustasında bir şey gördüm. Efsanevi Star hediyesi vermişti bedava. Öyle şeyler de olabiliyor arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar biraz biriktirmek de biraz daha kolaylaştırmak için Supercell eyvallah. Şu ilk gün 1000, sonraki günler ise 100'er 100'er. Bakın 500'lerler var bu ara, aralarda 500 de bırakmış. Yengeç parası veriyorlar. Buradan etkinliklerden de kasacağız. Mesela kulübe de gönderiyoruz. Kulübe gönderdiğimiz paralar. 50 bir para topladığımızda 10 elmasımız gelecek. Buradan hemen ödüllerimizi de alalım. İsmimizi değiştirmek için 8. seviyeye gelmemiz gerekiyormuş. Abi sergimizi bir açalım. Zaten sergilerden çok bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Keşke çıksa, bakın keşke çıksa. Şöyle en azından güzel en nerede olsa bir kostüm, anladın mı? Yani o kostüm mesela diyelim bir karakterinde kostüm var. Çok güzel böyle bir kostüm. Ama yine de o karaktere ender kostüm verdi. Ona da aldım. En azından kostüm verse, anladın mı? Kostüm derinliği olur biraz. Aslında biraz görev yapabiliriz. Çünkü bir yapalım, bir görev yapalım. Tek hesaplaşma diyoruz. Buradan Mico'yu seçelim. Arkadaşlar normalde Mico'lar çok güçlü karakterler. Ama ben nedense çok Mico oynayamadım. Mico'yu yani çözemedim. Şu an Mico'nun hasarı 5962. Aga ya 1900 vuruyor adam. Bir de çok zor, ben anlayamadım. Aslında bende biraz daha oyun kasıyor. Oyun kasmasından da oynayamayabilirim. Bu arada Mico Edgar gibi, Kit gibi kolay karakter değil. Cidden söylüyorum. Mico zor bir karakter yani çok kolay değil. Sadece atlıyorsun. Dynamike'da da sadece atış yapıyorsun o zaman, anladın mı? Mico'nun zorluğu şu arkadaşlar. Yani zıplamak, bakın yani. Baksana bir de yavaş zıplıyor arkadaşlar. Menzili çok yavaş doluyor. Baksanıza ne kadar yavaş dolduğuna bakar mısınız? Yani bir kutu kırmak için aslında vuruşumuz biraz daha fazla aslında ama. Ben saldırırım ki ona. Orospu çocuğu. Sen niye benim şeyimi alıyorsun diye. Abi atlayamadım. Bak gülüyor bir de orospu. Gördünüz mü? Bakın ateşimiz dolmuyor. Arkadaşlar eğer birine dalmak istiyorsanız bak baba sinirlendi. Yavaş lan. O zaman ben de Draco oynarım. Lele. Hadi bakalım Draco ile oynayalım biraz. Şu ismimizi bir değiştirelim artık. Vallahi diyorum sıktı ya, bıktık ya, bıktık. Vallahi diyorum bıktım ya. Bıktım ya, bir bıktım ya, bu kadar bıktık. Vallahi. Yeter artık ya. VIP Berat ne amına koyayım. Ben bunu bu arada yaptım, 10 yaşındayım şu an, 12 yaşındayım. Ben artık diyorum ben ne kadar malmışım. Bir kulübe bazen böyle şu kulübe bu kulübe girmek için ismini şöyle yapmalısın diyorlar ya. Ben de onları ben dedim ki herhalde gerçekten diyor, yoksa beni atar, ben de bu kulübe girmek istiyorum. Dedim ki abi bu beni atmasın, ben atılmak istemiyorum dedim. Vallahi gittim ismimi VIP yaptım ya.
Ben bu ismi değiştireceğim ama Waqx yapacağım. O adam da beni gördüğünde diyor ki aa VIP kes, aa bu bizdendir falan diyor. İsmim. Belki beni unutmuşlar, ismim Berat olduğunu görünce aa Berat, ben tanıdım, ben VIP Aslan diyor. Anladın mı? Öylesine. Adamın adı da var. Aslan diye isim mi olur lan? Güzel ismi var ama. İlk defa gördüm. Kazanmam gerekmiyor mu kardeş? İlk dörde gireyim işte. Oyunun çökmesi umarım sizi rahatsız etmez. Sus lan, bunlar benim ha. Kardeş. Neyse dördüncü oldum. Güzel güzel. Zaten hedefim ilk dörde girmekti. 5 kupamızı aldık. 3 savaş daha kazanalım. Şöyle rahatsın. Bacağım kaşınıyor amına koyayım. Burnum mayınlarına dikkat et yoksa götüz. Ben en çok şu üçgen, onun adı neydi? Baz'ınkini Daryl'ı falan istiyorum. Bir de El Primo zaten en çok istediğim. Duyduğum kadarıyla arkadaşlar bu gizemli kostüm sonradan alınabiliyor herhalde ama bir gizemli kostümmüş. Öyle duydum abi. Yani inşallah öyle değildir aman koyayım. Gizemli kostümse sıkıntı ya, anladın mı bro? Colette Reis, Colette Reis. Ya bıraksana beni göt veren. Amına kodum. Ananı siker. Senin ananı sikmeyecek miyim? Harry Potter. Kerem Aktürkoğlu'ya selamlar. Kerem, bu arada Kerem Aktürkoğlu demedim. Kerem abi kızma. Kerem abi. Kerem abi. Kerem Aktürkoğlu da gitti. <laughs> Bir tane çocuk ağlamış, diyor ki ben çok seviyordum onu falan diyor. Ya sonra Kerem Aktürkoğlu da diyor ki ben Benfica'da giyeceğim ilk formayı, bak çok önemli. Benfica'da, Avrupa'da giyeceğim. Ya ben Benfica'yı bir takımda giyeceğin ilk formayı bir çocuğa hediye ediyorsun. Cidden çok büyük saygılı yani. Saygı da kusur etmez. Ölürsem senin ananı sikerim. Anasını siktiğimin götü. Şöyle bir de göz kırpıyor Ronaldo. Ronaldo. Uf, tutmak bile zor amına koyayım ya.
Eskiden var ya pusarak ben ne kupalar kazandım. Bakın ikinciliğe kadar pusabiliyordum. Ya. İkinci olana kadar ben pusabiliyordum. Bak önce ben şu an dördüncülüğe oynuyorum. Önceden ben ikinciliğe oynuyordum. Diyordum ki ben ikinciye oynamak için bir pusayım falan diyorum. Vallahi öyle bir pusuyordum ki nasıl pusuyorsam artık arkadaşlar. Vallahi diyorum. Cidden söylüyorum bunu size. Bak bildiğin hani cidden bayağı da tutuyordu. Ben hep ikinci oluyordum. Ben de dedim ki zaten böyle saldırarak falan zaten oyun da kasıyor. Çok birinci falan olamıyorum. Ben de dedim ki ben abi çok iyi, böyle daha iyi abi. Böyle daha iyi dedim. Sonra bir baktım. Yani şu an dördüncülüğe düştüm. Dört yüküm var. Çok da az değil. Yüksek, güzel büyük sayımız. Dördüncü olunca direkt gaza gideceğim bu arada. Ya da direkt saldırmaya geçeceğim. Öyle. Şimdi onun atışı bana değilse ben ne yarrak yiyeceğim. O bana şu an değilse o adam benim burada olduğumu anlayacak. Ben de yarrağı yiyeceğim amına koyayım. Öyle gidiyor. Ne hoca mı? Hoca mı? İtalyalı mı? Zaniolo. Amına koyayım Lili var ya. Lili siktir git amına koyayım. Bak benim oyun çekiyor abi, çok üzgünüm. Neden yapıyorum şu an. Lan amına koyayım. Bunu sen istedin lan. Lili bir vuruş atlasan alırsın bu arada. Nasıl güzel kaçtı biliyor musun? Biliyor musun kardeş? Kardeş biliyor musun? Kardeş. Hadi bakalım. Şurada bir pusalım. Cidden oyun kasıyor ya. Leon abi gelme. Amına kodumun Leon'u git ya. Tezgah mı düşürüyorsun dayı? Çekiyorum. Klon bu. Amına kodumun klonu bu. Ay ateşim kalmadı. Ne yapacağım ben? Leon abi. İyi iyi. Banka banka bi. Amına koduklarım bir de sıkıştırıyorlar beni ya. Ama ayıp ediyoruz. Yük de yok ki amına koyayım. Burada bekleyeceğiz. Bir kişi daha olsun direkt gaza gideceğim. Geliyorum gaz. Laz. Yok Laz. Lazali. Lazali.
Ha, 4 kişi. Şöyle, hayır, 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 bunu bırakma, bunu bırak. Ve emoji atla. Mega kutular ölüyor. Mega kutular al, merak ettim lan. Draco aldı, helal olsun Draco. Helal olsun. Draco Reis. Ben herhalde arkadaşlar Brawl Pass alır mıyım bilmiyorum. Anneme soracağım. İnşallah izin verir. Brawl Pass alırız. Eğer Brawl Pass alırsam bence ben hem El Primo kostümünü hem de Brawl Pass'teki o kostümü alacağım. Ve çok güzel. Gerçek mi, Sigma mı denir bilmiyorum. O mimleri çok seviyor herhalde Supercell, bilmiyorum. Mimleri çok, helal olsun, çok iyi yapıyor. Hadi bakalım. Şu görevleri tamamlayıp ismimizi Waqx Bs yapacağız. Bitecek ya. Direkt Waqx da yapabilirim bilmiyorum ama ben BS yapacağım. Adamlar kanallarının ismini yapmış. Ben Waqx Bs yapacağım. Benim kanalım bu arada arkadaşlar, kanalımızın ismi, ben bir daha hep Brawl Stars videosu çekeceğim artık herhalde, bilmiyorum ama çok oynamıyorum Brawl Stars'ta, emin değilim. Waqx Bs yapsak mı kanalın adını be? Geldiğin an ananı sikerim. Lan niye herkes buraya geliyor amına koyayım ya? Siktir ya. Allah Allah, Supercell göndermiş bunları bana ya. Kodumun Supercell'i. Hadi lan. Amına koyayım hemen. Orayı yıkım. Ananı da soktum. Aşağı beni sıkıştırdılar ama bu ayıp oluyor yani. Ayıptır. Benim oğlum sakattır. <laughs> La şunu alın. Tek gidip öleceğim. Aa, orada bir kavga çıktı, güzel. Ben bunu alır mıyım aga? Alır mıyım emin değilim ha bro. Lan sen kime şekil yaptın lan? Canını azalttım. Poco onu alırsa şaşırmayın yani. Oo, Poco birinci oldu ama iyi. Ne şanslı adam. Güzel, bir bakalım bir bakalım. Görevler ne olmuş? Aa, o süper enderler değilse çok bir şey. 100 altın. Ben bu 100 altın olmadan hiçbir şey yapamam. Ne diyor, alırız. Oğlum yeni mi görüyorsun aman? Aa, herkes 1460 almış. Herhalde maksimum. Evet arkadaşlar, şu anlık maksimum 1460 herhalde alınıyor. Aha. Ve ismimiz değişiyor.
Mesela adam ismi nedir mesela? Anladın mı? Adamın ismi DTK lan. Çünkü kanalın ismi DTK, anladın mı? Belki ben kendi kulübümü kurar mıyım bilmiyorum. Videolar izlenmiyor ki aga. Niye kendi kulübümü kurayım? Artık. Ama şimdi Waqx mı yapsam, Waqx Bs mi yapsam? Şimdi normalde ben asla bunu yapmam ama VIP Berat artık çok bebekçe durdu hiç. Aslında kardeşim de bak bu Waqx Bs çok güzel durdu mesela Waqx. O Alex mesela. Onun da kanalını bu arada takip etmeyi unutmayın. Waqx Bs. Acaba böyle mi olsun hacı? Hepsi büyük de kötü duruyor ya. Hacı böyle olsun. Böyle olsun mu? Ya da şunu sil abi, tamam. Şunu da sileyim. Ama öyle kötü duruyor biliyor musun? Tamamdır. Ve son kez artık ismimiz bizim Waqx Bs hocam. Abi değiştirmesem mi ya? Ya değiştireceğim de nasıl yapayım işte. Hepsi büyük mü olsun emin değilim. Ananı sikeyim, değiştir değiştir. Hepsi büyük. Abi dur ya, ben kardeşimin ismine bakayım, öyle karar vereceğim. Mesela DTK Land. Böyle yapmış ama bu kanalın ismi öyle mesela. Mesela ben kardeşime bir bakayım. Benim kardeşim 5000 kupalarda olması lazım. Alex. Baksana abi, onda çok güzel durmuş ama ben de var. O Q çok kötü duruyor. Anladın mı? Çok garip duruyor. Yani hepsini büyük yapsam. Bakın hepsi büyük olan kaç kişi var? Ömer. Mef. Direkt sadece Waqx da yapabilirim. Bilmiyorum. Direkt sadece Waqx yapsam şöyle. Hiç BS eklemesem. Yine güzel olur. Ama Waqx Games. Bizim kanalımızın ismi. Aa bak, Waqx'ı öyle değil ya. Waqx Games böyle. Ama Waqx olsun direkt. Ama kendimize güzel bir isim tasarlayabilir miyiz? Böyle nasıl oldu? Yuh, ben yapamam. Onun bir yeri var. Böyle.
Ya siktir et ya. Direkt Waqx Bs yap bitsin şu iş. Kocaman harflerle. Bizim ismimiz bu. Kocaman harflerle de bağırıyor gibi ya. Son kararım, böyle yapacağım artık. İsmimiz artık Waqx Bs. Cidden yani büyük harfler yapsam bence daha güzel olurdu ama bilmiyorum, böyle kalsın. Sonra belki yine değiştiririm, emin değilim. Oha lan, video ne ara 20 dakika oldu ama. Neyse, bu arada artık bizim ismimiz Waqx Bs. VIP Berat'tan da kurtulduk. Ve bu videoluk bu kadar olsun. Zaten ismimizi değiştirecektik. Sonra videoyu bitirecektik. Hoşça kalın.